Arkadaşlar herkese merhabalar. Bina modelleme derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde neler yapmıştık? Camlarımızı yapmıştık ve balkonlarımızın camlarını yapmıştık. Bu dersimizde sizlerle birlikte döşeme kısmını yapacağız. Döşemeden kastım aslında çatı kısmını yapacağız. Şimdi şöyle bir yol izleyelim hemen. Şu katı seçiyorum. Zaten bu katı Array Modifier ile çoğalttığımız için herhangi birini seçiyoruz. Fark etmiyor. Edit moda girdim Tab tuşu ile. Şu en alt kattaki döşemenin bir yüzeyini seçiyorum. Şöyle yapıyorum. Bakın buna dikkat edin. Shift W'la kopyalıyorum. G, Z yaparak belli bir miktar yukarı taşıyorum. P dedim ve Selection dedim. Bunları ayırdım. Yani en alt kattaki yüzeyi kopyalamış oldum. Bunun Array Modifier'ını kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu hemen cursor'den, pardon, set origin'den geometrisini ayarlıyorum ve tam şu yukarıya sabitliyorum. Edit moda girdim. Şimdi buna bir kalınlık vermem gerekiyor. Şöyle bir 20 santim bir kalınlık verelim. Bu bizim tavan kısmımız olacak. Dediğim gibi bunun biraz kenara doğru çıkıntılarını vereceğiz. Tabi bu şekilde bırakmayacağım. X ekseninde şöyle bir kaç santim çıkarsak bir 30 değil de şöyle yapalım en iyisi. Şuradan da şey açalım. Hatchling'imizi. Kaç çıkarsak şöyle bir 50 santim çıkartalım. Evet, 50 santim iyidir. 50 santim de şöyle çıkartıyorum. 50 santim de şöyle çıkarttım ve arka kısmı da 50 santim çıkartıyorum. Evet, şimdi bunu yaptık. Bunu biraz yükselti vereceğiz. Tabi bu şekilde yapmayacağız. Buna bir insert atıyorum I tuşuyla. Kaç santim? Bir 10 santim değil de bir 20 santim insert atıyorum. Shift Alt tuşuna basarak şu kısımları seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buna bir extrude 50 santim bir yükseklik verdim. Şu üstteki kısmı Shift W'la kopyalıyorum. Görmüş olduğunuz gibi olduğu yere bıraktım. Extrude yapıyorum. 300 yazdım. Ve bunu klavyeden S tuşuna basıyorum. Şöyle küçültüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Çatı kısmını da bu şekilde yapabiliriz. Veya istiyorsanız şöyle bir 100 santim daha çıkartırsanız 4 metre civarında bir, yani şöyle 4 metre. Şu tavan kısmından şu kısmı 4 metre gelecek şekilde bir tavan yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Tavanda ben bu şekilde fazla uğraşmadan yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu da yaptık. Sıra neyimize geldi? Şu cam ekan kısımları falan yapacağız demiştim. Şimdi onları yapalım istiyorsanız.
Şöyle bir gelelim. Bu neymiş? Kapı ve pencere. Şunu kapatalım şimdi. Şu döşemeye bir bakmak istiyorum. Tamam. Neyse, önemli değil. Şimdi bir plane ekledim. Plane'imi şöyle geri çekiyorum. Şuradan mı yapsak, buradan mı yapsak? Neyse, şuradan yapalım. Fark etmiyor nereden yaptığımız. Cursörümü olduğu yere taşıdım. Edge Select modunda bunu da buraya taşıyorum ve bunu da şöyle şuraya sıfırladım. Kaç santim çıkarsak şöyle bakalım bir 15 santim çıkartalım. Evet, 15 santim çıkıntıydı. Ve aşağı kadar şöyle 15 santim de aşağı çekiyorum. 15 fazla mı geldi? 10 çekelim o zaman. Evet. 10 santim de aşağı çekiyorum. Face Select moduna geçtim. 3 tuş ile şöyle de bir çıkıntı yapsak, kaç santim yapsak? Bir 10 santimde böyle çıkıntı yapsak. Bir 10 santimde şöyle çıkıntı yapsak tamamdır. Evet. Bunu da geometrisini ayarlıyorum. Şimdi buradan bu kısmın üstüne bir camekan korumalık gelecek. Yani şunun gibi bir şey gelecek kısacası. Bunu buradan alıp yapsak nasıl olur acaba? Bunu buradan alıp da yapabiliriz. Sıfırdan da yapabiliriz. Çok da sorun değil. Şimdi şuradaki vertex'i kopyalıyorum. Shift Double'la tam şu kenara kadar getirdim. Şöyle çekiyorum biraz dışarıya. Bunu rotation 90 derece döndürdüm. Tekrar G, Z yaparak sıfırlıyorum. Extrude yaptım. Şuraya kadar getirdim. Bunu aslında şu şekilde yapsak daha iyi olur. Rotation yaptım. 45 derece döndürdüm. Yani bir gönye vermiş oldum. Şöyle içe doğru çekiyorum. Extrude yaptım. Tam şuraya getirdim. Extrude getirdim şuraya kadar. Döndürüyorum 90 derece. Buraya kadar getirdim. Extrude. Burada scale Y alt 0 yaparak, alt değil pardon, scale Y 0 yapabilirsiniz. Ve buraya sabitliyorum. Aynı şeyi bunu da yapıyorum. Seçtiğim S, Y 0. Bunu da buraya sabitledim ve sıfırladım. Şimdi burada ne yaptık? Bu şekilde bir camekan kısmı yapacağız demiş. Şöyle birer santim biraz içeri taşıyalım bunları. Daha gerçekçi olur diye düşünüyorum. Bir santim de şöyle, bunu da buradan bir santim taşıyorum. Tamamdır. Şimdi bunu yaptık. Yine şuradaki cam kısmını kopyalasak mı acaba? Şunu kopyalasak. Shift Double'la şöyle gelsek. Şöyle göz kararı şöyle bir koyalım. Bu kaç santim diye bir bakmak istiyorum şuna. Yakalım. 2 santim falanmış. Yani iyi, güzel. Şu camekan kısmı seçeceğim şimdi yeniden.
Face Select modunda seçersem daha iyi olur. Evet. Şimdi bunun şu vertexlerini Vertex Select modunda siliyorum. Şurayı seçtim. Yakınlaşacağım şimdi. Bunu şöyle rotation dedim, döndürdüm. F ile bir kapattım. Yüzey oluşturdum. Şöyle geliyorum şuraya. Bunu X ekseninde şöyle 1 santime işte göz kararı ortaya gelecek şekilde koydum. Rotation 90 yaptım. Ve koydum. Şimdi extrude yapıyorum. Yani hemen hemen burada göz kararı da yapabiliriz. Çok da önemli değil. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 90 derece döndürdüm. Ve bunu da buraya sabitliyorum. Ne yaptım? Burada scale Y0 yaparak sıfırladım çizgilerin düzlüğünü ve yaptım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kısmı da bu şekilde halletmiş olduk. Bakıyorum, gayet güzel. Şuradan da şu parçaları alırsak şöyle geliyorum, baktım. Şöyle üstten görünüm moduna geçelim. Şu şeyleri kapatalım bir. Evet, tam şöyle ortaya gelecek şekilde koyuyorum. Şöyle bunu 5 santim şöyle taşıyalım. Shift W'la kopyalıyorum. 5 santimde şöyle taşıdım. Bir tane de şöyle yan tarafa koyarsam şöyle sabitliyorum. Şöyle de 5 santim böyle koydum. Shift W'la kopyaladım. Geldim en dip kenara kadar. Şöyle hemen ortasına gelecek şekilde koyuyorum. Şöyle sabitliyorum. 5 santimde şuraya taşıdım. Şunları da S'ye alt alt diyorum hala ya. S, Y 0 dedim ve sabitledim. Evet, bu şekilde alt kısmı halletmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi gayet pratik bir şekilde yaptık. Şimdi burada ne yapacağız? Bu parçaları üst kısımlara da koyacağız. Şöyle seçiyorum. Ctrl L dedim. Shift W'la şöyle getirdim. R, Y yapıyorum. Şöyle döndürdüm. Evet. Burayı seçiyorum. Bunu da buraya getirdim. Bunu da X ekseninde 180 derece döndürdüm. Koydum. Gayet güzel.
Bunu da seçiyorum bu şekilde. Shift Double'la kopyaladım. Yukarı kadar getiriyorum. Ve bunu da buraya koydum. Evet, görmüş olduğunuz gibi böylece halletmiş olduk. Bunu bir seçiyorum. Bunu bir ayırmak istiyorum. Bu tek parça olsun. <clears throat> Çünkü bu biraz daha camlardan farksız olacağı için, yani camdan kastım balkondaki camlardan biraz farksız olsun istiyorum. Bunu da hemen şöyle cam materyalini atayalım şu cam kısmına. Glass'ı assign diyorum. Evet. Gayet güzel. Şimdi <clears throat> şu alt kısmı diğer camlarda şöyle hızlıca koymak istiyorum. Şöyle koydum. Şurayı seçiyorum. Şuraya koydum. Zaten diğerlerini şu kısımlarda koyduktan sonra simetri bir şekilde diğerlerini de hızlı bir şekilde koyabilirim. Shift Double'la kopyaladım. G Shift Z dedim, yani Z ekseni hariç taşı dedim. Şöyle getiriyorum ve buraya koydum. Shift Double'la kopyaladım. Şunu şuraya koydum. Şöyle hızlı bir şekilde yapıyorum bunları. Bunu da böyle seçiyorum ve koydum. Bu da şöyle 150'lik olan pencereninkini seçip koyabiliriz. Evet. Şimdi şunu ve şunu seçip Ctrl J dedim ve bunların da geometrisini ayarlıyorum. Şöyle Shift W'la kopyalayıp çektim kenara. Mirror Modifier'ını atadım ve getirdim şöyle. Getiriyorum şöyle ve sabitledim ve bıraktım. <clears throat> Evet, bunu seçiyorum L'ye basarak. Şimdi bunu seçtim ve bunu seçiyorum. Ctrl J dedim. Shift'e basarak biliyorsunuz çoklu seçim yapabiliyoruz. Tekrar geometriyi ayarladım. Shift Double'la kopyalıyorum. Biraz getirdim binamın dışına. Object Mirror Y dedim bu sefer. Şöyle getirdim. Yakınlaşıyorum. Edit moda girdim. Bütün yüzeyleri seçerek böyle yakınlaştırdım ve Ctrl J diyorum. Evet, bunları şimdi bütün katlara bu şekilde hızlıca atıyorum. Evet, gayet güzel. Pratik bir şekilde yaptık. Sıra geldi şu camakan ekleme kısmına. Edit modda yaparsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle getirdim ve 1 santim taşıdım dışarıya. Bunu da şuraya getiriyorum görmüş olduğunuz gibi ve 1 santim içeri taşıdım. Gayet pratik bir şekilde bunu yapabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Shift W'la kopyalıyorum. Şöyle getirdim.
Yukarıdan bakarken yaparsanız daha iyi olur. Daha rahat çalışırsınız. Y ekseninde 1 santim taşıdım. X ekseninde de 1 santim taşıdım. Görmüş olduğunuz gibi buraya koydum. Evet, bu da zaten 2 metre linki olduğu için direkt, direkt oturdu zaten. Getirdim. 1 santim şöyle koyuyorum ve şurayı seçtim. Görmüş olduğunuz gibi. Ve şöyle GY1 dedim. Evet, üstten görünüm moduna geçiyorum yine. Burada şurada 150'lik var bir tane. Hemen hızlıca oraya da koyalım. Ve 1 santim yine taşıdım. Evet. Şimdi şurada 1 metrelik var. Shift W'la kopyalayarak oraya da koyuyorum ve 1 santim taşıdım. Şurada büyük ihtimal bir taşıma işleminde bir sorun var. Onu düzelteceğim. Üstteki pencerede. Bunda 1 santim içe doğru taşıdım. Evet, bakın şurada. Evet. Bazen tam yakalamama sorunlar olabiliyor maalesef. Şunda 1 santim taşıdım ve tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi. Geometri dedim. Şöyle baktığımız zaman materyallerde de bir sıkıntı yok. Shift W'la bunu kopyaladım. Bunu da hemen X ekseninde mirrorladım. Şöyle getiriyorum. Üstten görünüm moduna geçtim. Şöyle koydum. Bir, pardon, bakın tam yine oturmadı. 1 santim taşıyorum, bakıyorum. Tamam, gayet güzel. Şimdi bunları Ctrl J ile birleştirdim. W'ye basıyorum. Merkezlerini yeniden ayarladım. Bir adet kopya istiyorum. Y ekseninde taşıdım. Bunu da Y ekseninde mirrorladım ve şöyle getiriyorum. Shift B ile şöyle seçtiğim alana hızlıca yakınlaşıyorum. Evet, taşıdım buraya. 1 santim de şöyle dışarı taşıdığım zaman, evet, gayet sorunsuz bir şekilde bunları yaptık ve en son bunları seçiyorum ve Ctrl J ile tek parça haline getirdim. Sahneme şöyle karşıdan bakarken hepsini tek tek şöyle yerleştiriyorum şimdi. Evet arkadaşlar, bu şekilde de cam mekan kısımlarını halletmiş olduk binamızın. Artık ufak tefek süsleme kısımları kalabilir. Başka neyimiz var? Tabii ekleyeceğimiz birkaç şey daha olabilir. Onun dışında şu alt kısmın camlarını falan ayarlayacağız. Yine şu cam mekan kısımlarını ayarlayacağız alt kısmın. Ondan sonra bu binamızın tasarım aşamasına geçeceğiz ufaktan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.